EÇSB sistemine girdikten sonra hesap firma, tesis şube. Hesap firmadan sonra tesis şubeyi kendiniz yüklediniz. Sıfır atık bilgi sistemine buradan da giriş yapabiliriz. Tesis şubeden de. Ben tesis şubeye tıklıyorum. İzmir Milli Eğitim Müdürlüğü çıktı. Buradan da burayı tıklıyorum. Başvuru durumumuz bu arada bir öncekinde tekrar oraya açayım. Başvurumuzu yapmadığımız için sadece tesis bilgilerimizi girdiğimiz için tek yeşil tıkımız var. Şu an inşallah biz de başvurumuzu yapacağız. Buraya tıklayalım bakalım. Uygulama listesine geliyoruz. Bu sistemi zaten kendisine oluşmuş durumda. Buralarda bizim yapacağımız bir şey yok. Sıfır atık bilgi sistemine geliyoruz. Uygulamaya git diyoruz. Evet, buradan binamızda daha önce verilen bilgiler olduğu için kayıtlarımız onlar çıkıyor. Burada faaliyete giriyoruz. Yeni faaliyete geliyorum. Ben bu faaliyetlerimi doldurdum ama sizin için bir daha tıklıyoruz. Buradan atık geçici depolama alanına ilgili bilgilerimizi girmemiz gerekiyor. Burada ben buraya açıklama kısmına İzmir Milli Eğitim Müdürlüğü atık geçici depolama oluşturmuştur yazdım. Burada geçici depolama alanı var mı? Var. Evet. Burada kaçlı sistem kurduğumuzu soruyor. Zaten tehlikeli atıklarımızı vermiş olduğumuz için 4 tane mecbur yazmamız gerekiyor. Biz kağıt, plastik, metal hepsini ikili sisteme geçtiğimiz için de depolama alanımızda sadece bir tane mavi konteynerimiz var. Bir tane de olduğu için ben buraya 5 adet yazdım. 5 adet yazarak kaydettim. Daha önce kaydettiğim için şu an bunu yazmıyorum ama şu an sizin için bir beşli gene yazalım. Hesapla ve kaydet dersek. Burada tehlike atıklar demiyoruz. Toner kartuş diyoruz. Bir toner kartuşu kesin yazmamız gerekiyor. Elektrik, elektronik kesin yazmamız gerekiyor. Ondan sonra tıbbi atık yazmıyoruz. Karışık yazdık. Çünkü biz hepsini tek bir yerde topluyoruz. Bunu kesin yazmamız gerekiyor. Atık pili kesinlikle yazmamız gerekiyor.
Bir de ne vardı? Elektrik, elektronik. Bunu kesin yazmamız gerekiyor. 5 tanesini yazdıktan sonra kaydet diyoruz. Ama biz bunu kaydetmeyeceğimiz için eğitime geliyorum ben. Eğitim kesin doldurmamız gerekiyor. Binanız içinde daha önce yapmış olduğunuz bir eğitim olabilir. Sıfır atık bilgi sistemi ile ilgili veyahut da öğretmenlerin öğrencilere yapmış olduğu bir sistem olabilir. Eğer hiçbirini yapmadıysanız sizler öğretmenlerinize ya da öğretmenleriniz öğrencilerin yaptığı bir sistemi Zoom üzerinden de olur. Oraya bilgi olarak giriş yapmanız gerekiyor. Kompostu yapmamız gerekmiyor. Toplanan atık da daha önce bir firmanızda kesin belediyenin anlaşmalı firmasına verdiğiniz atığın makbuzu olması gerekiyor. Bir tane makbuz olsa işimizi görüyor. Bir tane makbuz girmemiz gerekiyor. Lütfen anlaşmalı firmaların makbuzu olsun. Bu sonradan sizin başınızı ağrıtabilir. Yerleştirilen ekipman diyor. Bu da biz mesela ben İzmir Milli Eğitim binasında ikili sistem ve dörtlü sistem olarak girdik. Çünkü dörtlü sistem daha önceden vardı. Onların yanına sadece size birazdan da göndereceğim fotoğrafları eklediğimiz için bir katta dörtlü sistem iki tane, ikili sistem de iki tane. Yani her kata dört sistem kurduk. Onların toplamını yazdık. Örneğin okul binanız 2 adet. Bir 4 katlı bir 3 katlı binanız var. 7 kat olarak girin. 7 katta ikişer sisteminiz varsa 14 tane buraya yazmanız gerekiyor. Ekipman türüne. Buraya mesela kumbara diyoruz. Konteyner değil. Buraya da 8 diyelim. Ekle diyelim. Buradaki ekipman tek bölmeli, iki bölmeli, iki bölmeli dediğiniz zaman birisi karışık olması gerekiyor. Bulalım buradan. Karışık plastik cam en kolay olan bu. Ben kendim her ikisini de yaptığım için. Bir de geri dönüşemeyen yazacağız. Diğerini de şöyle diyebiliriz. 4 bölmeli. Biri cam oluyor. Atık cam. Atık plastik. Atık plastik. Bir de kağıt oluyor. Bunu da Bahadır Bey kabul etmiyor. Diyor ki metal kesinlikle olması gerekiyor. Ama aldığımız bizim Milli Eğitim'in de daha önce aldığı sistemde metal yok. Camın altına metal kendiniz bir kağıtla da olsa yapıştırarak koyun diyor. Bir de geri dönüşemeyen atık diyoruz. Burayı da bu şekilde kaydedip kapatıyoruz. Ama benim bu gene olduğu için buradan da çıkıyorum. Sonra yeni faaliyetler bitiyor. Yeni faaliyetler bitince belgelendirme diyorum. Belgelendirmeye de yeni başvuru demem gerekiyor.
Bina yerleşik en az iki toplama sistemi kapsam atıkların toplanması ve belediye lisanslı firmaya teslim etmesi. Evet, makbuzumuzu yükledik. Görevlendirmelerimiz yapıldı binamızda. Bunları kesin doldurmamız gerekiyor. 8. Toplanan atıkların geçici olarak depolanacağı geçici depolama alanı yapılmış olması. Evet, var. Buraya da iki tane fotoğraf istiyor. Bu fotoğraflardan biri binanızdaki ikili veyahut da işte dörtlü veyahut da beşli sistemin fotoğrafı. Burada da fotoğrafların üzerindeki işaret ve yazıların çok net olduğu ile ilgili sizden bir fotoğraf istiyor. Bunları da yükledim. Biraz önce yüklemiştim ama şu an yüklü görükmediği için bir daha yüklememiz gerekiyor. Yükle diyoruz. Evet, yükledi. Burada da ikili sistemimde çok net yazılar olduğu için onu yüklüyorum. Ama duvarları da afiş yaptıracağız. Nereye ne atılmasıyla gerektiğiyle ilgili. İdari personeller hepsini yazı vereceğiz. Evet, başvuruyu gönder diyorum. Çünkü bütün artık yapılması gerekenler oldu. 1, 2, 8, 9, 10, 11 ve 12'nin doldurulmuş olması gerekiyor. Başvuru başarıyla kaydedildi. Buranın ekran görüntüsünü İSGB uzmanınıza atmanızı istiyorum. Onun haricinde geçici depolama alanınızın, tehlikeli atık depolama alanınızın fotoğraflarınızı atmanızı istiyorum. Ve bina yerleşki içindeki fotoğraflarını İSGB uzmanı Word belgesi olarak atmanızı istiyorum. Daha sonra da bu belgeleri biz Bahadır Bey'e yönlendiriyoruz ama eğer kabul edilmezse size kabul edilmediğini ve neden kabul edilmediği ilgili bilgi geliyor. Bunları 2-3 günde bir ekranı ve sistemi kontrol ederek kendiniz öğrenebilirsiniz. Daha da ayrıntılı bilgi almak isterseniz İSGB uzmanlarınıza dönüş yapabilirsiniz.